Acılı ezme yapalım. Her zaman işe yarar. Pratik acılı ezme. Bir tane orta boy soğan. Orta boy soğanı dörde bölün. Dörde böldüğünüzü bir daha ikiye bölün. Yani toplam 8 parçaya bölün. Hemen rondoya. Aynı kebapçılardaki acılı ezmenin aynısını yapacağız ama pratik şekilde yapacağız. Bir yeşil biber. Yeşil biberi şöyle önce ortadan ikiye, şu içindeki fazla beyaz kısımları alın. Daha sonra şöyle gelişi güzel 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya kafanıza göre ve direkt robotun içine bir tane kırmızı biber. Yine ortadan ikiye bölelim. Ve şu içindeki şu beyaz bölümleri alıyorum yalnız. Almasanız da olur ama böyle lezzetli yemek istiyorsanız içini muhakkak alın. Şöyle 7-8 parçaya böldükten sonra rondom rahat çalışsın diye. Toplam ben 5 tane küçük domates kullanıyorum. Büyük domatesim olmadığı için. Eğer büyük domatesiniz varsa 3 tane büyük domates yeterli olur. Hemen domatesleri 4'e bölüyorum. Kabuğuyla birlikte 2'ye böldüğünü tekrar 2'ye böl. Toplam 4'e böl. Hemen robotun içine. Karışımı süzgece alacağız. Hemen süzgeci alıyoruz ve 15-20 dakika boyunca suyunun akmasını bekliyoruz. Tam yarım saat oldu. İyice suyu aktı. Hatta daha çok bekletebilirsiniz zamanınız varsa. Çıkan suya bakar mısınız? Hatta şöyle göstereyim size. Bakın çıkan suyu görüyor musunuz? Neredeyse bir bardak su. Hemen şu kabı kullanalım. Vefalı'nın gönderdiği biber salçası ev yapımı. Uzun süredir Vefalı'nın sesi çıkmıyor. Umarım iyidir. Bir yemek kaşığı biber salçası. Acı biber salçası bu. İsteyen tatlı da kullanabilir. Tamamen sizin isteğinize kalmış durumda. Bir yemek kaşığı domates salçası. Daha önce söylemiştim. İsteyen bu markayı kullanabilir. Yarım demet maydanoz. Sadece yaprakları yalnız. Burada yarım demet maydanoz var. Gözünüze az gelmesin. Hemen ince ince doğrayın. Şimdi saat 1'i geçtiği için fazla varmıyorum. Biliyorsunuz üst komşu fazla tantana yapmaya başlamıştı. Bir gün aşağıya Kavga etmeye gelmiş. Biz de arkadaşlarla birlikte yiyoruz, içiyoruz. Bunu da aldık, bu da katıldı. Hatta karısı geldi böyle endişeli endişeli. Ne oldu, aşağı indi, bir saati geçti, ses seda çıkmıyor. Dedik abla hiç korkma, bir şey yok, yiyoruz içiyoruz. İsyan etti kocasına ve hemen bir demet maydanoz oyuna. Yani anlayacağız üst komşu da bizden artık. 1, 2 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı kuru nane, 2 çay kaşığı kuru nane, 1, 1,5 çay kaşığı tuz, 1, 2 çay kaşığı sumak, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 2, 3 yemek kaşığı zeytinyağı ve hemen karıştır. Kıvamını görüyor musunuz? Hiç altında fazla suyu yok. Suyunu mutlaka akıtmalısınız. Yoksa yaptığınız bütün her şey boşuna gider. Şimdi hemen bir tabağımızı hazırlayalım. Görüntü bu. Nasıl gözüküyor? Bir de haydari yapalım. Gerçek haydari yapıyoruz. Bir dilim beyaz peynir gibi düşünün. Kolay ezebilmek için bir yemek kaşığı zeytinyağı ve ez. Güzelce ez yalnız. Haydari yaptığın zaman en kolay mezelerden bir tanesi. Hiç bekleme falan istemez. Eğer biri size diyorsa ki haydari yaptığın zaman bekletin, hemen oradan uzaklaşın. 2, 3, 4, 5, şöyle dolu dolu 6 yemek kaşığı süzme yoğurt. Kesinlikle normal yoğurtla olmaz. Kesinlikle. Kesin süzme yoğurt olmalı. En az bir sarımsak. Ben 2 tane kullanıyorum. Ama en az bir tane kullanmalısınız. Bir avuç dereotu. Dereotu olmazsa olmaz. Mutlaka dereotu. En az bir avuç. Herkesin kendi avucu kadar. Ölçü bu. Bekletmeniz gereken bir meze değil. Kıvamını yaparken ayarlamalısınız. Süzme yoğurt kullanmalısınız. Yoksa sulanır. Basit gibi gözükür ama basit tarifler her zaman daha zordur. Burası önemli. Önden bir çay kaşığı nane karıştır. Şöyle iyice karıştırdığınıza emin olduktan sonra bak tam bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı attığım anda altını kısıyorum. Attığım anda altını kısıyorum.
1 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Olmayan ayçiçek yağı da kullanabilir. Fokur fokurlamaya başladığı anda tamamen altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra bir tatlı kaşığı nane. Şu anda bak altı kapalı. Dikkat edin. Altı kapalı. Sesleri duyuyor musunuz? Hala pişiyor. Şöyle 30 saniye nanenin tamamen yağ lezzetini vermesini istiyorum ve daha sonra şimdi karıştır. Merak etmeyin, şaşmaz ölçüler. Hiçbir yerinde ezilmemiş peynir kalmamalı. Haydarinizin çok daha uzun süreli olmasını istiyorsanız dolaba kaldırın. Dolaba kaldırdıktan ne zaman servis yapacaksınız o zaman tereyağını ekleyin. Ondan sonra servisinizi yapın. O zaman çok daha uzun süre dolapta dayanır. Ortaya. Ortaya koyduktan sonra tam ortasından açmaya başla. Üstten doğru ver, o aşağıya doğru kayar. Hafif kuru nane. İnce bulgur, köftelik bulgur. Canım sıkılana kadar meze yapacağız. Bir su bardağı ince bulgur. Hemen robotumu atıyorum. Bu arada Philips bozuldu. Yeni robot aldım. Bakalım bu ne kadar dayanacak. Yine aynı su bardağıyla sıcak su. Tam bir su bardağı. Çiğ köfte yapacağız. Bu çiğ köfteyi küçümsemeyin. Sonuçta etli yapmıyoruz. Dışarıdan aldığınızdan daha iyi olacak. En az onun kadar iyi olacak. Sadece sizden 5 dakika istiyorum. 5 dakika boyunca sıcak suda bulgurlar şişsin. 5 dakika sonra 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1, 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, 1, 2 çay kaşığı kırmızı pul biber, isot tamamen sizin isteğinize bağlı, 1, 2 çay kaşığı isot, 2 sarımsak. Sarımsakları şöyle 3'e 4'e bölerek, nar ekşisi 1, 2, 3, 4 ve 5 yemek kaşığı nar ekşisi, zeytinyağı 1, 2, 3, 4, 5 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon.
Yarım limon. 2 çay kaşığı isot atmıştım. İsot çok fazla sevmeyenler olabilir ama ben şu anda kendim için damak tadıma göre yapıyorum. 2, 3, 4, dolu dolu 6 çay kaşığı isot. Çiğ köfteye el değmeden olmaz. Hemen bir streçle kapatalım. Etli çiğ köfteyle yarışamaz ama sokakta yapılan çiğ köfteyle etsizle yarışır. Onları da elleriyle mi yoğurduklarını zannediyorsunuz? Makineyle yoğuruyorlar. Şimdi bu hemen soğuduktan sonra dolaba. Yarım saat beklemesi yeterli. Sadece yarım saat beklemeniz yeterli. Nasıl sert görüyor musunuz? Nasıl kendini bulmuş. Görüyorsunuz değil mi? O ilk sefer gibi yumuşak değil. Şimdi hemen biraz zeytinyağı, ufak bir numara. Şöyle bir harmanladıktan sonra hani çiğ köfteciler yapar ya, abi bir tane tatmak ister misin önden? Evet, açın ağzınızı. <laughs> Dışarıdakileri aratmaz. O kadar söyleyeyim. Bir su bardağı bulgurdan 2, 4, 5, 7, 9, 11, 3 tane de ben hesap 14 sıkım çiğ köfte çıktı. Limonlayalım. Evet, görüntü bu. Patatesleri kabuğuyla haşlayacağız. Kabuğuyla haşlamak önemli. Şöyle bir yuvarlak çizelim. Çok daha rahat kabuğu soyulsun haşlandıktan sonra. Oda sıcaklığında su. Bakın sıcak su koymuyorum. Ufak detaylarda saklı lezzet. Patatesin üstünü, ürünün üstüne geçecek kadar su. Çatal giriyor tamamen. Demek ki patatesler hazır. Patatesleri kabuğuna çizik atmıştık. Hemen burada sıcakken işi bitirebiliriz. Soğumasını bekleyelim. Bu arada 2 gündür beni alıştırdılar. Özhisar ayran Balıkesir'de <laughs> felaket bir şey. Ben ayran ve gazoz hastasıyım. İkisi de iyi, gördünüz mü hemen bana yollayacaksınız. Acayip bir şey ya. Tuzlu ayran seviyorsanız vazgeçemezsiniz ama felaket bir şey. Tuzlu ayran sevmeyen içemez. Hemen soymaya başlayalım. Bakın çizik atmamızın faydasını görüyor musunuz? Ve inanılmaz sıcak şu anda. 2 dakikada hemen soyuldu. Çatalla ezmeye başlıyoruz. Sakın makine kullanmayın. Makine kullanırsanız çok cıvık olur. 2 tane patates mezesi yapacağız. Haşladığımız 4 patatesi 2-2 eşit parçaya ayırıyorum. Bu sırasını beklesin. İnce ince doğradığım 10 tane salatalık turşusunun yarısını ilk mezeye katıyorum. Bakın burada misafirlikteyiz. Ne almışlar? Dardento'nun zeytinyağlısını almışlar.
Ama böyle pahalı ürün almanıza gerek yok. Size gösterdiğim markaları kullanabilirsiniz. Uygun fiyata meze yapmak lazım. Zaten meze olan malzemeyi lezzetlendirme sanatı. 1, 2 patates olduğu için içinde 2 her zaman bir kaşık fazla mayonez. 3 çay kaşığının ucuyla karabiber, 1,5-2 çay kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı zeytinyağı, kırmızı toz biber veyahut da acı istiyorsanız kırmızı pul biber size kalmış. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber de atalım. Ve artık karıştır. Ezmiyorum, dikkat edin. Sadece karıştırıyorum. Şuna bakar mısın? Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Kıvamı görüyorsunuz değil mi? Hemen düşmüyor. Tamamen isteğe bağlı ama eklerseniz daha lezzetli olur. Limon 1, 2, 3 sıkım. Yabancı mutfaktayız ama tamamen mutfağı kendimize uydurduk. Her zamanki stilimizde çalışıyoruz. Siz de mutfağınızın şefisiniz. Nereye gidersiniz gidin, patron sizsiniz. Kendinize göre uyduracaksınız. Bu meze tabaklarını kullanacağız. Çünkü bu evde bu meze tabakları var. Veyahut da ben meze tabağı diye görüyorum şu anda. Yine de nasıl bereketli oldu görüyor musunuz? 2 tane patatesten sadece. Hem de orta boy. Çok az bir mayonez ve dereotu. İlk mezemiz hazır. Şunu yiyen ayran kalır. Nasıl? Restoranda masanıza gelse hiç yadırgamazsınız herhalde. İlk meze hazır. İkinci mezemize geçelim. Turşuları atıyoruz. Ton balığı yok. İş çıkarma diyenler için. Bir avuç dereotu. Şöyle güzel yıkadığınıza emin olun. Ne kadar ince o kadar lezzet. Bir çay kaşığı tuz. Yarım çay kaşığı karabiber. Burada karabiber daha baskın olmalı. Bu evde de beni dinliyor arkadaşlar. Bakın bizim süzme yoğurttan almışlar. Ben almadım. Dolapta ne varsa onu kullanıyoruz. Bakalım tadıma gelecekler mi? Bu da bir enteresan konu. 2 patates kullandık biliyorsunuz. O yüzden 2 yemek kaşığı süzme yoğurt. Şu bir. Ve 2 yemek kaşığı mayonez. Hemen karıştır. Hemen. Bu kadarcık malzemeyle ne kadar lezzetli olabilir ki? Restorandakinden daha lezzetli olabilir. Yapacaksınız, göreceksiniz. Top sizde. İkinci mezemiz de hazır. Hemen tabaklayalım. Yine aynı meze tabağı. Sakın buna limon falan sıkmayın. Patlarsınız.
Şöyle ortasını hafif açıyoruz. Biraz ortasına zeytinyağı. Biliyorsunuz Balıkesir zeytinyağı cenneti. Dereotu. Dikkatli arkadaşlar, sarımsak koymadığımın farkına varmıştır. Normalde buna sarımsak atınca çok lezzetli olur ama aramızda sarımsak sevmeyen bir arkadaşımız var. Onun için ona saygı gösterip katmadık. Buna katacağım. Hatta şöyle atayım. Birazdan ezeceğim ve ikinci mezemiz de hazır. Ocağın altını en kısa getiriyoruz. 2 sarımsak yine. İnce ince kesin. Küçük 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 tavaya. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Hatta 3 yemek kaşığı. 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı. 4 tane havuç. Bakın hızlı olmamız lazım. En kalın tarafıyla ve havuçlar hemen oyna. Havuçlar yumuşayana kadar kısık ateşte kavuruyoruz, soteliyoruz. Tavaya yayıyorum. Ama çok ince bir tabaka yapıyorum. Büyük tava kullanmamın nedeni bu. Tamamen yayın, her yer eşit olsun. Lezzet ufak detaylarda saklı. Ve 5 dakika boyunca pişmeye bırakıyorum. Hemen bir cam kap. 5 dakika kavruldu. 1, 2 çay kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı sosuna tuz, süzme yoğurt, 1, 2, 3, 4 yemek kaşığı dolu dolu. Ne kadar yoğurt kullandıysanız onun yarısı kadar mayonez. 4 yemek kaşığı yoğurt kullandık. Yani 2 yemek kaşığı mayonez. Bu arada 5 dakika sonra şöyle bir çeviriyorum. Zaten havuçlarım yavaş yavaş yumuşamaya başlamış olmalı. Tekrar şöyle bir yayıyorum. Çevirdikten sonra alt üst yaptıktan sonra tekrar bir 3-4 dakika pişmeye bırakıyorum kısık ateşte. Sosu karıştır. 1 2 yemek kaşığı zeytinyağı. İyice karıştır, iyice. 2 diş sarımsak. Karıştırmaya devam. Pürüzsüz bir hale geldiği zaman tamam, altını kapatıyorum. Havucu soğumaya bırakıyorum. Ilık hale gelene kadar bekliyorum. Karıştır. Şu anda görüntü müthiş oldu. Hemen tabağımızı hazırlayalım. Yine aynı meze tabağını kullanalım. Zaten başka şansımız yok.
Şöyle görüntü açısından. Bu kıyamı unutmayın. Yılbaşı mezeleri. Geleneksel üzerine 2022 yılında yaptığım mezelerden sizin için bir derleme yaptım. Herkese mutlu yıllar.